لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ diyor ki Allah. Amacım sana kaza yaptırmak, arabanı hurdaya çıkartmak değil. Amacım seni kendime çevirmek. yüz yirmi dört bin peygamber konuştu, dönmedin. İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an konuştu. altı bin ayet seni döndüremedi.
Gırtlağını kaybeden Metin Hoca döndüremedi.
Anan yalvardı, baban yalvardı. Mezarlıktaki onca insanlar yanıyoruz. Lütfen ne olur
dedi, duymadı.
Lütfen namazı bırakmayın duymadın. Bacım kefene girmeden tesettüre gir diye mezardaki açık hanımları yalvardı, duymadın sen.
Senin iyi bir terbiyeye ihtiyacın var. Allah seni ön camdan çıkartacak. Ayet mi istiyorsunuz? Tabii.
وَلَنُذ۪يقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاَكْبَرِ
لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Secde suresi. Biz diyor Mevla onları ahiretin zor günleri, büyük azaplar gelmeden dünyanın geçici ve fani dünyanın doğal olarak fani azaplarıyla imtihan ederiz, tattırırız.
büyük cehennem,
Amacın ne ya Rabbi? Kurban oldum Allah. Ayetin sonu لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Dönerler bunlar. Döner.